Selamünaleyküm. İlk Busiş'in kayışı. Hadi bakalım. Elif Hanım.
3, 2, 1. Bismillah.
Hadi kızım kay. Bri. <laughs> Duyguları nasılmış?
<laughs> Gülüyor.
Hadi.
Hadi ata binelim. Koş.
<laughs> Hadi.
Bir ata.
At ayağını, at ayağını. Tut kulaklarını. <laughs> Busiş. Busiş. Bak bak bana bak.
Tık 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 tık.
<laughs> Şş, düşürme.
Düşeceğim.
<laughs> İyi tut. Kucak.
Gel burada gidelim.
Şimdi hangisine geçeceğim?
Tahterevalliye binelim.
Tamam gel. Orada durun siz oturun.
Abi bu diş düşer ki.
Sen tutacaksın onu. Ayağını ayarla. Heh. Ayağını ayarla. Dur. Dur dur. Dur oraya değil oraya değil.
Ben bir oturayım.
Dur dur ayağını aç. Şöyle. Şöyle koy. Koy. Heh. Sen de yanına otur. Ha. Şimdi bak. <laughs> Bri. <laughs> Bu iş. Hoppala.
Gülüyor mu?
Yok korkuyor tedirgin dedi. Busiş bana bak. Şşt. Şşt. Kızım. Şşt.
Korktu bu.
<laughs> Tamam.
Şeyde gülüyor kaydırakta.